Kardeşler, Mevlüd'ün yazılış sürecine dikkat edin. Mevlüd, aşağı yukarı bin seneye yakın geçmişi olan bir hatıradır. Ama Türklerde bin senesi yoktur. Bizim bildiğimiz mevlüt. Her Müslüman milletin bir mevlüdü vardır. Çünkü ilave etmeye herkesin hakkı var. Bu ruhsatı veriyorsan sadece Türkler ilave edebilir dine diye bir kayıt yok. İlave mi ilave? Vatandaşın hakkı. Her gelen dükkan ruhsatı alıyor. Telif hakkı yapıyor. İlk defa ilk defa Fatimi devletinde Fatimilerin korsan devlet anlayışı örtülsün diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin her doğum yıl dönümünde binlerce büyükbaş hayvan kesilip haftalarca onlar pişirilerek hazırlanarak Mısır'da, Mağrip ülkelerinde bütün Müslümanlara ziyafetler verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğum yıl dönümü diye mevlüt törenleri ilk defa böyle başladı. Bu yemekler esnasında da işte oradakilere şimdiki anlamda ilahiler okunur gibi işler yapıldı. Bunun mevlüdün girişidir. Türkiye'deki, bizim milletimizdeki ilk mevlüt uygulaması bir Müslümanın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisini, aşkını beyan etmek için yazdığı bir şiirdir. Peygambere olan hasretini yazmış. Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun. Muhteşem ifadeler, çok güzel duygular, sahih hadisler açısından tenkit edilecek bölümleri olsa da nihayetinde bir aşk sembolü bu. O aşkın beyanı esnasında törpülenmesi gereken ifadeler de var. Yok değil. Ama ilk yazılışı bir peygamber sevgisini beyan etmek içindi. Daha sonra bu dua mantıklı, yani söylerken senin de imanına katkısı olsun dediğimiz tarzdan dua içerikli bir şiire dönüştü. Belki bir asır sonra, belki iki asır sonra. Daha sonra buna oturup makam bestelendi. Makam bestelenince nasıl oldu? Gelişi güzel açıp da şiir okur gibi okuyamazsın. Bu mevlüt, ne yapıyorsun sen ya? Dikkat ediniz. Bu mesele gülme meselesi değil. Kur'an'ın tecvidi olur da mevlüdün makamı olmaz mı? Ha? İndi melekler gökten geliyorlar diyemezsin sen öyle. Hem dinlenmez hem saygısızlık olur. Nasıl Rabbil Alemin diyemiyordun, Kur'an'ın bir tecvidi var, talimi var. Mevlüdü de gelişi güzel okuyamazsın. Rakip geliyor. Rakip geliyor.
Sonra makamlanınca Kur'an'ın zulmen ve kahren okunmasının bir kenara itildiği, elif cüzünün idamlık suç kabul edildiği, Kur'an bilenlerin önce asılıp sonra mahkemesinin yapılmasına karar verildiği zamanlarda Mevlüd'e kimse dokunmadı. Bunun yerine Mevlüt Kur'an gibi dini temsil etmeye başladı. Çünkü bir yerde Yasin okumak için toplanınca toplananların hepsi hapse, orada Yasin okuyan idama gidiyor ama Mevlüt için toplanınca Mevlüt toplansı bir zararı olmuyor diye Mevlüt boş bulduğu piyasaya daldı bu sefer. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu?